Of, yine küçücük bir şey aldım. Ben de her şey tamamdır. Ortalama Milka. Baksanıza kocaman çikolatam var. Bu porsiyona baksanıza çok büyük. Ama benimki çok lezzetli olacak. Çünkü küçücük ve hızlıca yiyeceğim. Bu arada bir şey buldum. Küçücük mutfağıma ihtiyacım olacak. Çıkarıyorum bu tencereyi ve ocağı açacağım. Vay be! Sara, dürbünü versene, ben de bakacağım. Al. Vay canına, çok şirin. Şimdi ise çikolatayı eriteceğim ve spatula ile işlemi hızlandıracağım. Ayrıca süt ekleyeceğim ve lezzetli bir kakao hazırlayacağım. Aa, bu kokuyu alıyor musunuz şimdiden? Şimdi ise tadına bakabilirim. Yüksek sosyetede böyle yaparlar. Ah, leziz ama çok az. <laughs> Baksana Emma, çok yüksek sosyeteymiş. Gülmeyin, hadi çikolatanı ye. Ah, bayılırım. Bunu seve seve yapabilirim. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Ah evet. Duramıyorum resmen. Britney, terbiyen nerede? Özür dilerim, kendimi kaptırmışım. Sara'nın sırası. Nasıl istersen. Hey, çikolatanı çoktan yedin. O yüzden bu benim olacak. Tamam, ambalajı çıkarıyoruz. Şimdi mükemmel bir yemek yapacağız senden. Mükemmel çikolatalı ev. Tamamdır, şimdi ise kesebilirim. Dedikleri gibi yedi kez ölçü bir kez kes. Ama benim durumumda yedi kez kesmek zorundayım. Çatı hazır. Duvarlar da hazır. Yaşasın. Hep çikolatadan yapılmış bir ev hayal etmişimdir. Vay canına. Aman tanrım, ne kadar havalı. Teşekkürler. Sonunda deneyebiliriz. En sevdiğim an. Vay canına, bravo, mükemmel olmuş. Neler oluyor? Ah, evime dokunamazsınız. Sizi sinsiler, defolun buradan. Oreo mu? Bayılırım ona. Vay canına, porsiyona baksanıza. <laughs> Evet, bu gerçekten berbat bir şey. Ah, sonunda ben şanslıyım. Sana ne komik bir bisküvim var. Bu çok komik. Tamam, üzülme, başla. Ah, umarım o Oreo'nun sütünün içinde bulurum. Aa, olamaz, kaybettim. Yapmasaydım keşke, onu çıkarmalıyım. Of ya, elimle onu bulamam. Hepsini içmeliyim. Aa, hayır, abarttım sanki. <laughs> Çok komiksin. Aa, baksana, işte bisküvin. Oley, yaşasın. Onu yemek çok istiyorum. Hmm, leziz. Britney, şimdi sen.
Ah, ne kadar lezzetli kokuyor. Bu arada bir fikrim var. Ben de bisküvimi süte atacağım. Ama smoothie yapmak için bir pipetle karıştıracağım. Hmm, çok lezzetli ve çok güzel. O kadar lezzetli ki biraz daha isterdim. Neyse Emma, hadi başla. Şükürler olsun, sonunda doyacağım. Vay be, ne kadar ağır. Bardağa sığmıyor bu arada. Hmm, ne yapsam? Ha, sanki bir fikrim var. Bisküviyi küçük yapmalıyım ki süte batırabileyim. Ve bunu hemen yapabilirim. Harika, bayıldım bu kremaya. Mükemmel hazır. Şimdi Oreo bardağım için mükemmel boyutta. Sıcak süte batırılmış, yumuşatılmış bisküvinin bu harika lezzetini denemek için sabırsızlanıyorum. Bu harikaydı Emma. Bekleyin, dahası var. Sütü içmeliyim. Müthiş. Şimdi doydum. Sonunda doydun seni obur. Sadece dört santimetre noodle mı? Of ya, ben de bir şey bekliyordum. Ben de çok heyecanlıyım. Tamam, Britney'in çok kocaman noodle'ı varmış. Aynen öyle. Sara baksana, patlama. Ya gülmeyin bana. Tamam, ben başlayacağım ve ellerimi kirletmemek için yemek çubuklarını kullanacağım. Harika. Şimdi ben mi? Aa, çubuklar hiç de rahat değil. Noodle'ı teker teker yesen daha iyi olur. Baksanıza ne kadar harika başarıyorum. İşim bitince bizi uyandır. Bitirdim kızlar. Oy! Gerçekten uyudunuz mu? <laughs> Bitirdim sonunda. Benim sıram. Aa, bu çok garip. Çubukları garip tutuyor. Her şeyi anlayacaksınız şimdi. Çubuklar şiş gibi, noodle da iplikler. Vay canına. Baksana şuna. Britney noodle'dan atkı örmüş. Aynen öyle. Kıyafetimi nasıl buldunuz? İnanılmaz. Çok lezzetli. Sütlü mısır gevreğine bayılırım. Ben de orta boy bir paketim var. Bingo, şansa bakın. Kocaman bir yemeğim var. Of ya, çok küçük bir porsiyonu var bende. Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, tatlıymış. Ne? Bitti mi? Bir tane mi? Tamam, biraz süt içeyim. Hayır, bir damla mı? Şaka mı bu? Tamam, yemeğini Sara. Tamamdır, seve seve. Mısır gevreğine bayılırım. Vay canına, çok şanslı.
Ve şimdi biraz süt içebilirim. Tamam, şimdi ise karıştırmaya çalışacağım. Ağzımda yapacağım bunu. Ah, evet, böylesi çok daha lezzetli. Emma şimdi sen.
Okay.
Tamamdır. Durun bir dakika, bir kase almalıyım. Ne? Böyle yapabilir miydik? Evet, her şeyi yapabilirdiniz. Aa, ne kadar ağır bir paket. Aa, mısır gevreğimi bir kaseye koyacağım ve üzerine süt dökeceğim. İşte bu kadar. Baksanıza. Aa, çok ağır bir süt. Oh, kaldırmalıyım. İşte bu, başardım. Şimdi ise en ilginç an. Aman tanrım. Bu inanılmaz derecede lezzetliydin. Bunu başardın. Jill, ne yapıyorsun? Bu çiğ patates. Monica, ne çizdin bakalım? Evet, ben patates kızartması istiyorum. Tamamdır, sorun değil. Patates kızartması o kadar kolay ki. Kesinlikle yağ ihtiyacım olacak. Tamamdır, açıyoruz. Hmm, şimdi biraz ekleyeceğim. Ee, bence yeterli bu kadar. Ee, şimdi patatesleri açıyoruz ve ekliyoruz. Aa, hayır, patlıyorlar. Yardım edin. Ah, torunum sen ne yapıyorsun? Bunun acilen söndürülmesi gerekiyor. Ah, ateş yaptın neredeyse <laughs> ama çok komik görünüyorsun torunum. Al bakalım. Sil üzerine. Ya büyük anne, ver bana, kendim hallederim. Aa, patateslerime ne oldu? Ha, köpük içindeler ve yanmışlar. Ama bir fikrim var. Benim cebimde her zaman bir KitKat vardır. Çikolatayı böyle çubuklara bölersiniz. O zaman gerçekten patates kızartmasına benziyor ama çikolatalı olacak. İşte elimin bir hareketiyle çikolatalı patates kızartması yaptım. Ama patatesler sossuz hiç de lezzetli değildir. O yüzden sos da çok ilginç olacak. Çikolatalı şurup tam yarayacak şey. Aa, baksanıza. Ah, bence bu çok kötü. Şimdi size nasıl pişirileceğini göstereceğim. Birincisi dondurulmuş patates kızartmasından kurtuluyoruz. Bu kesinlikle bizim için değil. Ben sade, sıradan taze patatesler alacağım. Ve bir saniyede hepsini kesiyorum. İşte soyduktan sonra bu çubukları götürüyoruz. Ve sonra bıçağı alıyoruz. Ve çok ince ince kesiyoruz. Harika. Şimdi her şeyi fırına gönderebiliriz. Baksanıza buna, mükemmel görünüyor. Biraz beklememiz gerekecek. Ah, bu çok havalı. Ben de patates pişirmeye karar verdim. En sevdiğim patatesleri pişirirsem yumuşacık olurlar. Bu tarifi annem bana verdi ve onu da büyük annesinden almış. Tamamdır, patatesleri böyle püre haline getiriyoruz. Şimdi ise tuz ekleyelim.
Mükemmel görünüyor. Ve tabii ki biraz un ekleyeceğiz şimdi. Her şeyi ekledikten sonra iyice karıştırılması gerekiyor. Harika oldu. Şimdi paspasın üzerine koyulması ve iyice yoğrulması gerekiyor. Böyle hamuru açıyoruz. İnce ince. Ve en sevdiğim bardağı alıyorum ve daireler kesiyorum. Ah, mükemmel düz daireler. İşte orada böyle eğlenceli yüz çiziyorum. Fazla kalanları alıyorum ve bunları fırına gönderiyorum. Harika olmuş. Benim güzel patateslerim de hazır. Ah, bu kokuya baksanıza, şahane olmuş. Ama patatesleri sossuz bırakamam. Bu yüzden ev yapımı ketçap yapacağım. Tabii ki domatesleri alıyoruz. Onları kesiyoruz. Evet, karıştırıcıya ihtiyacım olacak. Oraya gönderiyorum. Açıyorum. Ve iyice karıştırdıktan sonra her şeyi döküyoruz. Bir tabağa döktükten sonra fesleğen yaprağına ihtiyacımız var. Ay, ne kadar lezzetli olmuş benim yemeğim. Ah, ne yapıyorsun torunum? Bu senin için değil. Şimdi ise ketçapı alacağım. Ve üzerine ekleyeceğim. Harika. Şimdi hazır oldu yemek. Baksanıza ne kadar tatlı. Monica tadına bakmak istiyor. Vay canına, bu çok komik görünüyor. Şimdi tadına bakabilirim. Vay be. Ne kadar lezzetli. Hmm, daha fazlasını istiyorum. Harika. Büyük anne mükemmel olmuş. Bu ne böyle? Vay canına. Bu McDonald's'tan bir patates mi? Ama öyle görünmüyor. Şimdi sosla deneyeceğim. Aman tanrım, bu çikolatalı şuruplu bir Kit Kat mı? Harika olmuş ablacığım. Şef ne yaptı? Vay be, bu ne böyle? Hmm, fena değil. Domates püresi de var. Hmm, ama hiç sevmedim onu aslında. Tamam, bence büyük anne kazanıyor. Cidden mi, ben mi? Ay, çok mutlu oldum. Hadi hepimiz sarılalım canlarım. Bu sefer bebeğimiz ne istiyor? Hadi göster. Vay canına, bu sandviç mi? Eğlenceli. Hadi pişirelim. Ne bulacaksınız acaba millet?
Ah, demek bu yemek bile değil bence. Neyse, sıradan bir atıştırmalık. Gençler bunu neden seviyor anlamıyorum. Şimdi ekmeği ısıtıyoruz. Ay bu ne böyle, korktum. Anneciğim. Ah, bu mutfak makineleri beni korkutuyor. Neyse, hadi yemeği pişirelim. Fıstık ezmesini alıyoruz ve ekmeklerin üstüne sürüyoruz. Küçük Monica buna bayılır. Tamamdır. Şimdi ise biraz ev yapımı mükemmel çilek şurubu ekleyelim. Bu reçeli kendim yaptım bu arada. Ah, sandviçime kesinlikle bayılacak. Tamamdır. Her şey hazır. Şimdi ise böyle kesiyorum. Mükemmel oldu. Vay canına, sandviçin kendi yiyeceği kadar lezzetli görünüyor. Tamamdır. Şimdi ben de küçük Monica'ya bir şeyler hazırlayacağım. Aa, sevgili kız kardeşim için lezzetli bir sandviç yapacağım. Bu kesinlikle bir şaheser olacak. Hmm, mükemmel jambon ve peynirle yapacağım. Harika olmuş. Üst üste koydum ve kuru olmaması için daha fazla mayonez lazım. Aa, bu çok güzel oldu bence. Ve tabii ki en sevdiğim cipsleri unutmayalım. Cheetos'a bayılırım. Ama sadece biraz öğütmemiz gerekiyor. Mükemmel olmuş. Her şeyi üzerine serpiyorum. Ama hepsi bu kadar değil. Biraz yağ ekleyelim. Ve inanılmaz bir peynir ekleyeceğiz. İçindeki peynir eriyecek ve mükemmel olacak. İşte bu harika olmuş. Baksanıza, ağzım sulandı. Ah, neden bana böyle dik dik bakıyorsunuz? Sandviçimi uzun zamandır hazırlamaya başladım bile. Ama satın alabileceğiniz ekmekler hiç de iyi değiller. O yüzden kendi ekmeğimi yapacağım. Gıda boyasını alıyorum ve hamurun rengini değişiyorum. Baksanıza, gerçekten bir gökkuşağı resmen. Şimdi bu hamuru iyice açıyorum. Üst üste topluyorum. Ve rengarenk bir şey oluyor. Tamamdır, pişiriyoruz ve hazır. Peki bu kadar güzel kokan şey de ne böyle? Şef, sen mi yaptın bunu? Ah, burada ne var? Tabii ki ekmek dilimlemek için mükemmel bir bıçak. Hmm, bu arada iltifat ettiğin için teşekkürler büyük anne. Aa, tamam, şimdi her şeyi kestikten sonra içine rengarenk peyniri ekleyebilirim. Rendeliyoruz önce.
Ve rengarenk peyniri mükemmel ekmeğimin üzerine ekliyorum. Hadi afiyet olsun. Vay canına, tüm sandviçler çok farklı. Aa, vay be, bununla başlayacağım, çok büyük. Ne kadar parlak ve iştah açıcı bir şey. Ay, vay be, içinde peynir var, bayılırım. Tamamdır, burada ne var? Sırada ne var? Hmm, büyük annem yapmış sanki. Çıtır çıtır bir şey. Çok lezzetli bu arada. Vay canına. Peki burada ne var? Vay be, gökkuşağı peynirli gökkuşağı sandviçi. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Hmm, aslında tadı da pek iyi. Ama kim kazandı acaba? Bence ablacığım ve kocaman sandviçi kazanıyor. Bu harika bir şeydi. Evet, ben en iyisiyim. Bu sefer ben kazandım. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum ama orada Monica resim yapıyor. Ve bitirdi. Göster bakalım bebeğim. Ne istiyormuş? Yumurta kızartması. Her şey hazır galiba. Büyük anne ve ablası da hazır. Hadi çocuklar, ne yapıyorsunuz? Aa, tamamdır, ben başlıyorum. Herkes yumurtayı hazırlayacak. Ben de her zamankinden daha kolay yaparım bu işi. Oo, sanırım biraz fazla şey var burada. Bu kabukları çıkarmamız gerekiyor. Ey, bunu atalım. Şimdi açıyoruz ve bekliyoruz. Ay, ne yapıyorsun çocuğum? Şimdi büyük anne yumurtaları daha ilginç bir şey yapacak. Tatlı sarı bibere ihtiyacımız var. Gereksiz olan her şeyi kesiyoruz. Harika. Şimdi ise halkalar şeklinde dilimliyoruz. Bu halkaları bir tavaya koymamız gerekiyor. Ah, bunu da yiyebiliriz. Ocağı açıyoruz. Biraz yağ ekliyoruz. Ve biberlerimizi koyuyoruz. Sonra ise yumurtayı alıyoruz ve... Ah, sen mi çizdin bunu torunum? Neyse. Yumurtayı da biberin içine kırıyoruz. Pekala, her şey hazır. Tabağı aldık ve her şeyi oraya koyuyoruz. Hazır. Ah, neyse, herkes çekilsin. Birkaç yumurta alıp bir kaseye böleceğim. Şimdi ise güzelce karıştırmam gerekecek. Ama önce bu balığı alıyoruz ve yumurtanın sarısını çıkarıyoruz. Aa, bana da versene onu. Vay canına, ne kadar havalı bir şey. Bu balık çok komik görünüyor. Baksanıza. Ah, neyse. Şimdi ise bunu alıyoruz ve her şeyi iyice karıştırıyoruz. Mükemmel yumuşacık beyazlar karıştırdık. Şimdi alıyoruz. Baksanıza, buluta benziyor.
Ve bu beyazı pişirmeye gönderiyoruz. Biraz bekleyelim. Hmm, ne yapıyorsunuz bakalım? Vay canına, ne kadar tatlı bir kalıp. Ama benim olacak. Şimdi ise böyle yağlıyoruz tavayı. Üzerine kalıbı koyuyoruz. Ve beyazların geri kalanını oraya döküyoruz. Sarıları da ekledik. Ve böylece tatlı tavşanımız olacak. Ha, bu ne koku böyle? Aa, her şey yandı. Yumurta mahvoldu. Ne olacak şimdi? Hmm, ama aslında bir fikrim var. Bence tatlı bir yoğurt alabilirim ve üzerinde M and M's'ler vardı. Neyse, ben yoğurtu alacağım. Sonra ise oraya tatlı bir bal eklemek istiyorum. Aa, hayır torunum, ver şunu bana. Bu arada bu bal değil, bu reçel. Aa, ben de açamıyorum. Hadi açalım. Aa, bu ne böyle? Reçel mi? Pekala, tadına bakalım. Hmm, fena değil. Ha, ablacığım ne yapıyorsun? Bu senin mi? Of ya. Ha, tamamdır. Kardeşim açtı. Aa, şimdi ise üzerine böyle koyacağım. Evet, yumurtaya çok benziyor. Hmm, şimdi ise lezzetli bir yemek nasıl sunulur göstereceğim. Aa, hazır beyazı da. Üzerine sarısını koyduk ve sunum hazır. Hadi afiyet olsun. Vay canına, her şey ne kadar güzel görünüyor. Hadi tadına bakalım. Aa, bu ne böyle? Pişmemiş mi? Ee, hiç de iyi değil. Ah tamam, teşekkürler çocuğum. Ay, büyük annemi üzmemeliyim. Bu ne böyle? İlginç görünüyor. Hmm, lezzetli, tatlı bir şey. Sevdim aslında. Bu da yoğurt galiba. Bayıldım. Hmm. Tamamdır. Bakalım burada ne var? Aa, bu tatlı tavşana baksanıza. Hmm, çok iyi olmuş. Acaba kim kazansa? Düşünmeliyim. Ha, bu arada bu ne böyle? Hmm. Aman tanrım, bu çiğ yumurta fena değil. Hiç böyle bir şey denememiştim. Şef kazanıyor. Vay canına, biliyordum. Hmm, müthiş olmuş.